Ne diyorsunuz ya? <laughs> Burada hayatla ilgili bir konuşma gerçekleşiyor Veysel abi. Kamil ne diyorsunuz? Bakar mısın? Ne dediniz az önce? Ha? Ne diyorsunuz ya? <laughs> Burada hayatla ilgili bir konuşma gerçekleşiyor Veysel abi. Kamil ne diyorsunuz? Bakar mısın? Ne dediniz az önce? Ha? Ne diyorsunuz ya? <laughs> Burada hayatla ilgili bir konuşma gerçekleşiyor Veysel abi. Kamil ne diyorsunuz? Bakar mısın? Ne dediniz az önce? Ha? Ne diyorsunuz ya? <laughs> Burada hayatla ilgili bir konuşma gerçekleşiyor Veysel abi. Kamil ne diyorsunuz? Bakar mısın? Ne dediniz az önce? Ha? Ne diyorsunuz ya? <laughs> Burada hayatla ilgili bir konuşma gerçekleşiyor Veysel abi. Kamil ne diyorsunuz? Bakar mısın? Ne dediniz az önce? Ha?